Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala ali Muhammed. Değerli arkadaşlar, dersimiz devam ediyor. Namaz e, ile ilgili e, şartları okumaya başlamıştık. Namaz öncesi yapılması gereken bazı şeyler vardı. Namaz önemli bir ibadet olduğu için öncelikle maddi ve manevi temizlik olması gerekir. Elbisemiz, namaz kıldığımız yerin temiz olması gerekir. Maddi temizlik. Bir de abdestli olmamız gerekir. Manevi temizlik. Üçüncü olarak setri avret dediğimiz avret mahallinin kapatılması, tesettürlü olmak gerekir. Dördüncüsü de e, kıble olarak e, Kabe'ye dönmemiz gerekir. Kabe, Kabe'nin yerine dönmemiz gerekir demiştik. Eğer Kabe'nin yanında ise Kabe'nin bizzat kendisine dönülmeli. Uzakta ise Kabe tarafına, Kabe cihetine dönmek yeterli olur. Ama bir kişi bulunduğu yerde e, kıbleyi tespit edemiyor. Soracak birisi de yok. Bu kişi ne yapar dedik? Araştırır, içtihat eder, bir tarafa yönelir, namaz kılar. Namazı bitirdikten sonra kıblenin yanlış olduğunu öğrense bile namazı geçerlidir, iade etmez. Ama namaz sırasında e, yanlış tarafa döndüğünü anlarsa bu kişi e, kıble tarafına döner, namazını tamamlar. Yani namazını bozup yeniden kılmaz, namazını tamamlar. Bu ne zaman? E, kıble tara- kıbleyi araştırdığı zaman. İşte kutup yıldızına bakıyor, e, minarelerdeki kapıya bakıyor, e, karıncanın yuvasına bakıyor, kuzey tarafına onlar e, kumları toplarlar. E, efendim güneşe bakıyor, bu şekilde kıbleyi tespit etmeye çalışıyor. Ve insalla bi gayri içtihadin, ama bu kişi herhangi bir araştırma yapmaksızın, içtihat etmeksizin namaza durdu. Öylesine hemen durdu. Fe ahtae, namazdan sonra anladı ki yanlış tarafa dönülmüş. Eade, namazını iade eder. Çünkü yapması gerekeni yapmadı, araştırmadı. Ve kezalike in kâne indehu men yes'eluhu felem yes'elhu. Yine aynı şekilde yanında soracak birisi olduğu halde sormaz ise daha sonra namazı yanlış tarafa dönerek kıldığını anlarsa namazını ne yapar? İade eder. Lennehu terekel vacibe vacibel istidlal bit taharri ve sual. Çünkü bu kişi araştırma veya sorma ile e, yön bulma görevini terk etmiş oldu.
Dolayısıyla bu kişinin namazı iade etmesi gerekir. Ve in alime ennehu esabe fela iadete aleyhi, ama kıbleye isabet ettiğini anlarsa artık namazını iade etmez. Li vücudu teveccüh ilel kıble, kıbleye dönme farzı gerçekleştiği için artık ne yapmaz? Bu kişi namazını iade etmez. Ne zaman? Kıbleye döndüğü kesinleşirse. وَلَوْ شَرَعَ لَا بِالتَّحَرِّ, araştırmaksızın namaza durdu, öylesine bir tarafa döndü, durdu. Sümme alime fissalati ennehu esabe. Sonra namaz sırasında o kişi kıbleye isabet ettiğini, kıble tarafına döndüğünü anlarsa yeste'nifu tahrimete, yeniden namazını bozup e, yeniden tekbir getirir ve namaza yeniden başlar. Çünkü bu kişi e, araştırması gerekirken araştırmadan öylesine namaza durmuş, isabet etse bile namaz içerisinde e, olduğu için namazı bozulur. Namazını bozup yeniden baştan e, başlaması gerekir. Ve kâle Ebu Yusuf, İmam Ebu Yusuf şöyle dedi. Yamdı fiha. İmam Ebu Yusuf ise bu kişi namazına devam eder dedi. Lenehu lev kata'aha yesteknifu ila hazihil cihe. Çünkü bu kişi namazını e, bozsa yine aynı tarafa dönerek yeniden namaz kılmış olacak. Fela faydete fihi, bunun herhangi bir faydası yoktur dedi. Ve lehuma, İmam e, Ebu Hanife ile Muhammed ise tarafeyn deniliyor. Onların delilleri, onlar e, bu kişi araştırmaksızın namaza durmuş durduğu için namazda isabet ettiği bilinse bile e, anladığında namazını bozması gerekir demişlerdi. Enne halehu ba'del ilmi akva li teyakkunihi bi cihetil kıble. Bu kişi Kabe'nin yerini namazdayken e, öğrendikten sonra kıble yönüne olan e, artık e, durumu daha kuvvetli hale geldi. E, yani bu andaki hali kıblenin cihetini kesin olarak bilmesinden dolayı bu e, öğrendikten sonraki hali daha kuvvetli oldu. İkinci hali. Binaül kaviyyi ale daif la yecüz. E, kuvvetliyi zayıf üzerine bina etmek, kuvvetli bir hükmü zayıf üzerine bina etmek caiz değildir. E, veliha, bundan dolayı namazını bozup yeniden kılması gerekir dediler. Velihaza kulna, bundan dolayı da şöyle dedik. Şimdi burada bir emsal getiriyorlar görüşlerini desteklemek için. El mümi izâ kadara ale rükû ve sucud la yebni. Ee, İma ile namaz kılan bir kişi namaz sırasında rükû ve secdeye gücü yeterse, iyileşirse namazına devam etmez. Namazını bozar, yeniden kılar. Bu İmam Ebu Yusuf'un kabul edeceği misaller. Lennehu binâ'ül kaviyyi ale daif keza huna. Çünkü burada kuvvetliyi zayıf üzerine bina etme söz konusudur. Ee, Burada bu şekildedir. E, bundan dolayı e, burada yani ima ile namaz kılan kişi nasıl rükû ve secdeye gücü yettiğinde namaz sırasında namazını bozup yeniden kılarsa, işte kıble tarafını öğrenen bu kişi araştırmadan e, durduğu için e, o da kişi de namazını bozup yeniden kıble tarafına namaza durur. Ve men eddahu içtihaduhu ila cihetin, ama bir kişinin içtihadı araştırıyor, bir tarafa dönmeye götürse, fesalla ila gayriha ve bu kişi başka tarafa dönse fesedet, e, yani bir tarafa dönmesi yönünde böyle bir içtihadı meydana gelmiş ama bu kişi o tarafa dönmüyor, başka bir tarafa dönüyor. Fesalla ila gayriha, başka bir tarafa dönüyor. Fesedet salatuhu, namazı fasid olur. Ve in alime ennehu esabel kıblete. Bu kişi kıbleye isabet ettiğini bilse bile e, namazı fasid olur. Çünkü içtihadı araştırmasından başka bir tarafa dönmüş oluyor. İmam Ebu Yusuf'la İmam Ebu Hanife ile Muhammed'in görüşü bu. Ve kâle Ebu Yusuf, İmam Ebu Yusuf yine burada e, diyor ki hiye caizetun li husulül maksud. Burada eğer maksat meydana gelmiş ise caizdir ve huve isabetül kıble. Yani bu kişi kıbleye isabet ettirmiş ise maksat hasıl olduğu için caizdir diyor İmam Ebu Yusuf. Diğer imamlar ise isabet ettirse etse bile e, namazı geçerli değildir diyor. Diğer imamların görüşü, İmam Ebu Hanife ile Muhammed'in görüşü, ennehu terake fardan lezimehu indel iftitah. Bu kişi namaza başlarken gerekli olan farzı terk etti. Nedir bu farz? Ve huve salatu ila ciheti taharri. O da araştırdığı yöne dönerek namaz kılmak. Bu araştırmayı terk ettiği için zaten başta problemli olarak namaza başladı diyorlar. Fesara kema izâ terekel niyete ve nahviha. Niyeti terk ederek, niyet ve benzeri şeyleri terk ederek namaza başlama gibidir. Ee, bu durumda nasıl namazı bozulursa araştır, araştırdıktan sonra başka bir yöne dönen kişi yine e, farzı terk etmiş olur diyorlar. Ve emmen niyetü, şimdi arkadaşlar e, niyet e, farzına geldik. Beşinci olarak namazın şartlarından niyet farzına geldik. Li kavli aleyhisselam, Peygamber Efendimizin şu sözünden dolayı niyet farzdır. El a'malu bin niyet, ameller niyetlere göredir.
Ee, tabii arkadaşlar müstakil ibadetlerde niyet farzdır. Niye farzdır? Ee, onun ibadetle adet arasını ayırt etmek, temyiz için. Ki bu konuda icma vardır. Namaz müstakil bir ibadettir, zekat müstakil bir ibadettir, oruç böyle, hac böyle, umre böyle, kurban böyle. Bunlarda e, niyet etmek e, farzdır. Bu konuda icma vardır. Belki bunu temellendirmek için innemel a'malu bin niyet hadisi getiriliyor. Bazen soruyorlar ya bu ahad hadis, bununla işte niyet farz olur mu? E, bu ahad haberi icma destekliyorsa onunla farziyet kesin e, delalet meydana gelir. Ve li'ennehu la ihlasa illa bin niyye. Musannif diyor ki çünkü ihlas, Allah için namaz kılmak ancak niyetle olur. Niyetimizin Allah için olması gerekir. Fakat ümirna bil ihlas, biz ihlas ile emredildik. Kâle Teala, Allah Teala şöyle buyuruyor. Ve mâ umiru illa liya'budullaha muhlisine lehu'd-din. Onlar ancak ihlaslı bir şekilde dini Allah'a has kılacak şekilde ibadet etmeleri ile emrolundular. Dolayısıyla ibadet ile birlikte ihlasın olması gerekir. Bu da niyet ile gerçekleşir. Kale, Musannif dedi ki ve yenvi lis-salati allati yedhulu fiha niyeten muttasileten bit-tahrime. Bu kişi gireceği, başlayacağı namaza niyet eder. Nasıl niyet eder? Niyeten muttasileten bit-tahrime. Tahrime tekbirine bitişik bir şekilde niyet eder. Peki niyetin e, vakti ne zamandır derseniz, işte tekbir getireceğimiz zaman niyet edilir. Ve hiye, peki niyet nedir? Ve hiye enniyye en ya'leme bi kalbihi eyye salatin hiye. Bu kişinin kalbiyle hangi namazda durduğunu, kıldığını bilmesidir. Kalbiyle bilmesidir. Bu yeterlidir. Ve la yu'teberu bil lisan, e, lisan ile, dil ile söylemeye itibar edilmez. لِأَنَّ niyete amelul kalp. Çünkü arkadaşlar niyet kalbin bir eylemidir, bir amelidir. Niyet kalpte olur öncelikle. Ve kâle Muhammed ibn Hasan, İmam Muhammed şöyle dedi. En niyetu fil kalbi fardun ve zikruha bil lisani sünnetun. Niyetin kalben yapılması farzdır. Efendim dil ile söylenmesi de sünnettir. Vel cem'u beynehuma efdal, ikisini birleştirmek efdaldir. Vel ahvat en yenviye mukarinen lişşuru. Burada ihtiyatlı olan nedir? Başlamaya başlarken başlamaya bitişik olarak niyet etmektir. Ey muhalitan lit tekbir. Yani tekbir getirirken niyetli olmaktır. Kema kâlehu Tahavi, İmam Tahavi'nin dediği gibi.
Ve an Muhammed, İmam Muhammed'den şöyle bir zayıf rivayet gelmiş. Fîmen harace min menzilihi, bir kişi evinden e, çıkarken yuridul farda fi cemaatin, cemaatle namaz kılmayı istiyor. Camiye gidip cemaatle namaz kılmak istiyor. Böyle bir niyeti var evden çıkarken. Felemma inteha ilel imam kebbara ve lem yahdurhu en niyetu. Ee, imama yetişiyor, Allahu Ekber diye tekbir getiriyor. Fakat e, niyeti içinden geçirmiyor. Peki önceki niyeti yeterli mi? Yecuzu. Önceki niyeti yeterlidir. Lennehu bâkin ala niyetihi bil ikbal ala tahkiki mâ nevah. Çünkü bu kişi niyet ettiği şeyi gerçekleştirmeye yönelmekle ilgili olan niyeti hala devam ediyor. Ee, ve burada e, niyetine uygun hareket etmiş. Dolayısıyla e, bu yeterli olur deniliyor. Şimdi enkâne yuridu tatavvu'a, e, peki bu kişi, namaz kılan kişi nafile bir namaz kılmak istiyorsa nasıl niyet edecek? Yekfihi niyetu aslı salat. Namazın aslına niyet etmesi yeterlidir. İki rekat namaz kılıyorum diye niyet etmesi yeterlidir. Ve fil kadai, kaza namazı kılıyorsa, tabi namazı kılmamak, vaktinde kılmamak büyük bir günahtır arkadaşlar. Ee, bu kişiye, bu Müslümana o namazların kazası gerekir. Peki kazada nasıl niyet etmek gerekir? Yuayyinu el farda. Hangi farzı kılıyorsa onu tayin etmesi gerekir. Öğlenin kazası, ikindinin kazası gibi böyle tayin etmesi gerekir. Ve fil vaktiyeti, vakit namazı kılıyorsa, beş vakit namazı kılıyorsa, yenvi fardal vakti. Ya vaktin farzına niyet eder, ev zuhral vakti ya da vaktin öğlesi ya da asral vakti, vaktin ikincisi şeklinde böyle tayin etmesi gerekir. Ve inkâne me'mumen yenvi fardal vakti vel mutabaati. Bu kişi cemaat ise, imama uymuş bir kişi ise arkadaşlar, hem vaktin farzına niyet eder hem de imama uymaya niyet eder. Ev yenvi eşşuru'a fi salatil imam, ya da imamın namazı ile namaza başlamaya niyet eder. Ev yenvi el iktida bil imam fi salati, ya da kendi namazında imama uymaya niyet eder. Bir şekilde imama uymaya niyet etmesi gerekir arkadaşlar. Ee, namaz kıldıran imam kişi de e, kendisinin imam olduğunu bilmesi lazım. Buna niyet etmesi lazım. Özellikle arkasında kadın cemaati varsa mutlaka onlara da e, niyet etmesi gerekir.
Niyet e, o kişinin ihlasını ortaya koyar. Bunu sadece Allah için yaptığı, yapmasının bir sembolüdür. Belki bundan dolayı İmam e, Gazali namazda huşu e, farzdır diyor. Yani namazlarımızın çok güzel olması gerekir. Tabi e, abdesti güzel alırsak, üzerimizdeki elbise temiz olursa, efendim helal olan bir şey giyinirsek, helal olan yersek, güzel bir şekilde namazın tadili erkanına uyarsak, bu namazda inşallah Rabbimiz tarafından kabul olur. Değerli arkadaşlar, namazın şartlarını bitirdik. Ee, şimdi Babul Ef'al fis-salah, namazdaki fiiller, yani namazın rükünleri, namazın ana parçaları, erkan-ı salaha geldik. Ee, burada da artık kalalım, namaz vakti geldiği için. İnşallah haftaya kaldığımız yerden dersimize devam edeceğiz. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun.